Ay sabah olmuş ya. Yani akşam gibi gözüküyor ama sabah. Şuradan bakayım telefonumdan saat kaç? Saat 10 olmuş. Şuraya koyayım telefonumu. Şimdi iyi ki önce yüzümü yıkayayım, şöyle elimi yüzümü yıkayayım. Foş, foş. Şöyle dişlerimi de fırçalayayım. Tı. Tı. Tamam. Çok güzel oldu. Bir de saçımı tarasam mükemmel olur. Şöyle. Tamam. Şimdi bir de makyaj yapayım. Dın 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 dın. Yani bugün sıradan bir gün aslında ama yapacak şöyle açalım. Yapacak bir şey yok. İşte ben giyineyim bari şuradan. Şuradan tokamı da taktım. Ay çok tatlı oldum ya. Bir story paylaşmam gerekiyor Instagram'a. Hashtag sabah uyandım. Günaydın kızlar. Aa, biri arıyor. Efendim kanka. Ya kanka ya. Uf, bugün ben taşınıyorum. Ay doğru ya. Kanka bugün taşınıyorsun ya. Ne yapacaksın? Bilmiyorum kanka artık yani bugün ne yapabilirim? Tamam kanka, bay bay. Of, bugün de taşınıyorum ya. Ay bugün ben taşınmıyordum. Arkadaşım taşınıyordu. Aman bir şey olmaz zaten. Uzağa taşınmayacak. Ben gezmeye gideyim bari. Şöyle. Ay kapıyı açamadım. Gidelim gidelim gidelim. Ay dışarıda çıktım. Ne yapayım ben şimdi? Nerede gezeyim? Bugün denize gidecektim. Denize gideyim bari hemen şuradan üstüne çıkıyorum. Ay çıkamadım ya. Bugün acaba denizde neler okuyacak? Ay ne deniz, ben okula gidiyordum ya, doğru ya. Allah'ım deniz diyorum. Bugün de denize gideceğim. Acaba ne olur denizde? Oo, buralar yenileşmiş mi bakayım? Oo, buraları bizim kızlar gelmiş. Aa, okuldakiler nerede? Kan, dur bizim öğretmene yazayım. Hop. Gülşen öğretmen. Öğretmenim neredesiniz? Okuldayım bugün. Dönmesini bekleyeyim. Şurada oturayım da bari dönmesini bekleyeyim. Ne yazacak acaba? <gasps> Bugün okul yok mu? Nasıl yani? Hani bugün okul vardı? Ya of, bugün Allah'tan okullar kapanmış. Hem ne yapsam? Aklıma çok iyi bir şey geldi. Koş koş koş. Ev tabelası yapacağım ve buraya da Zeynep'in evi yazacağım ve buraya L, M, H, E, oldu mu? Evet, çok güzel oldu. Ya da şöyle yapalım. Mavi renkli yapayım. Zaten ben mavi rengi çok seviyorum. Bugün ne yapsam? Şurada bir okul gibi bir yer var. Şöyle gideyim abi. Ne? Burası sahibi kim? Nasıl bir şey mi? Bura başka. Ne yapsam? Bugün de gezineyim öyle ortalıkta falan. Yani yapacak bir şey yok. Aklıma bir şey geldi. Şuradaki denize gideyim. Orada biraz gezerim. Bir şeyler yaparım. Ondan sonra bugün de tatile gidecektim. Hemen valizimi hazırlayayım. Ay yanlış yere gidiyorum. Hemen valizimi hazırlamaya gideyim. Koş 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 koş. Koş Zeynep koş. Bugün valizini hazırlayacaksın. Bugün tatile gidiyorum. Şimdi buradan tatil biletimi alayım. Evet, bu tatil biletim. Bu da valizimi hazırlayacağım. Buradan makyaj malzemelerimi at at için şöyle koy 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 koy. Hop şuradan şunları da koy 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 koy. Hop şöyle mükemmel yani. Ay şu tuvaletime de giyeyim. Pırt. Tamam. Ay, elimi yıkamayı unuttum. Foşur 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 foşur. Ha, yıkadım elimi. Şimdi koşmam gerekiyor. Eve gitmem için. Yani eve gitmem diyor. <laughs> Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Çok geç kaldım. Aa, bavulum da kaldı. Aa, çok geç kaldım. Ne yapacağım ben? Ay, şuradan hemen şeyin arkasına koyayım şunu. Koş koş koş. Çok geç kaldım. Eve gerçekten. Kaç saat var bakayım hemen şuradan. Son 2 dakika kalmış. Bu daha hızlı gitmiyor mu? Son 2 dakika kalmış. Koş. Bakayım. Vallahi 2 dakika kalmış. Koş. Ya bunlar da ne atıyor gökyüzünde, bizim tatlış kızlar yazıyor. Nasıl yani? Ay ben otele geldim yanlışlıkla. Neredeydi burası? Koş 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 koş. Aha da buldum. Ay, ben geldim, hemen şöyle vereyim kartımı şöyle. Tamam şöyle vereyim. Alın şöyle. Tamam. Kutular. Ben şöyle şurada ikisini atayım. Tamam. Koş. Ben hangisine gidiyordum? Havai'ye. <gasps> Bir dakika kalmış. Bu niye gitmiyor?
Bu niye geri gidiyor? Hanımefendi yardım eder misiniz? Alışverişe. Ha. Bu oradan gitmiyor efendim, buradan gidiyor. Tamam, teşekkürler, çok teşekkürler. Koş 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 koş. Oh, son bir dakika kala geldim. Şunu da şuraya atalım. Ay şöyle yatayım. Oh. Ay uykum geldi. Deniz, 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 deniz. Ah, hayır. Hayır olamaz. Hayır. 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 Gidemiyorum. Oh. Bu hayır. Hayır. Olamaz. Aa, neler oluyor? Neler oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Hayır, uçak düşüyor. Hayır. Olamaz. Ne yapacağım? Aa, pilot. Pilot nerede? Pilot gitmiş. Hayır, ben burada mı kalacağım şimdi? Nasıl yani pilot yok? Burada pilot vardı. Pilot nerede? Allah'ım burada kaldım. Ne yapacağım? Benim evim var. Kaldım burada. Of, ne yapacağım ben? Burada kaldım. Yani nasıl yapayım artık? Bilmiyorum ki. Of. Pilot da kim bilir nerede neydi? Alo. Alo. Hayır, burada internet de çekmiyor. Ne yapacağım ben? <laughs> Burada kalacağım. Burada ne yapayım ben ya? Of. Ne yapacağım ben burada? <laughs> Yemek de yok, hiçbir şey yok. Ben burada nasıl kalayım? Of, bari televizyon izleyeyim. Ama uçakta da kalınmaz ki. Pilot kaçmış gitmiş. Of. Of, bu haberlerde de hiçbir şey yok ya. Belki mesela burada 24 saat kalmak zorundayım demek ki. Of, 24 saate kalmak istemiyorum burada. Bakayım. Bakayım şuradan. Ay akşam olmuş. Bari kıyafetlerimi giyineyim. Neredeydi benim bavulum? Ha, şuradaydı. Şuradan kıyafetlerimi giyineyim hemen. Şöyle bakayım. Ay. Evet, kıyafetlerimi şöyle giyineyim.
Ay yanlış giydim, dur. Üstümü de giydim. Of, hala keyfim yerinde değil ya. Bari uyuyayım. Of, uykum da gelmiyor. Ne yapacağım ben? Ay hiç sürmeye çalışmayayım ben. Nasıl süreceğim zaten? Her şeyini burada. Ben kaldım yani burada. Bari bakayım şurada yemek vardır. Ay şurada pizza var. Bakayım şuradan pizzayı alayım. Aa şurada pizza var. Yiyebilir miyim? Bakayım neler varmış. Şuradaki pizzadan alabilirim aslında. Şu valizimi de şuraya yerleştireyim. Bunları da atayım. Güzelmiş tadı da. Allah canım çok sıkılıyor. Ne yapacağım ki burada? Yani. Uf, yapacak hiçbir şey yok. Kaldım burada. Of, havalimanında bir gün geçiriyorum resmen. Belki bu bir gün olmaz. 2 yıl bile olabilir ya. Of ya, nerede bu pilot ya? Kaldım ya. Ne yapacağım ben burada? Alt tarafı bir tatile gitmek istemiştim. Bari içecek de alayım. Tatile de mi gidemeyeceğim? Ay kahve içeceğim vallahi. Canım istemiyor şekerli bir şeyler yemek. Of, tatile de gidemedim. Kaldı böyle. Of ya. Tatile gidecektim. Ne güzel Hawaii'ye gidecektim. Brookhaven'dan çok sıkıldım. Bir de bu uçak kim bilir şu an nerede? Konumdan bakacağım. Hayır. Biz Brookhaven'a çok uzak bir yerdeyiz. Ne yapacağım? Çok uzak burası Brookhaven'a. Of. Şimdi birini arasam bana yardım etmeyecek zaten. Ama Brookhaven'a burası çok uzak. Tamı tamına 10 saat. Hatta 10 saat değil. Bir yıl eder burası. Brookhaven'a çok uzak. 10 saat nasıl gideceğim? Zaten bu durmuş uçak. Bakayım. Uçak olduğu yerde duruyor öyle. Yani. Elime bir yakalasam döveceğim o pilota. Nerede o pilot? Of of. Of, ne yapayım ben de kahvemi. <laughs> Kaldı orada. <laughs> Buradan şimdi gideceğim ve orada kalacak. Yazık vallahi yazık. Gideyim de orada kalsın. <laughs> Koş koş koş.
<laughs> Bakalım uçaktan ne zaman inebilecek? Hiçbir zaman inemeyecek. <laughs> Gidiyor bari. Güleyim. Ay çok komik ya. Kaldı orada yazık. Oh ya bir yakalasam döveceğim ya. Bir yakalasam döveceğim böyle. Saçını başını yollayacağım onun böyle. Saçını başını. Tabii saçı varsa böyle. Bir saçını yollayacağım. Bir şuradan bir buradan bir şuradan bir buradan. Aa! Beni burada bırakmak neymiş sana göstereceğim pilot. Seni bir bulayım. Seni bir bulayım pilot. Sana göstereceğim beni burada bırakmak neymiş. Oh. Bir yakalayayım, bir yakalayayım onu, bir göstereyim. Bak böyle böyle, böyle böyle. Döveceğim onu, bir tekme atacağım, bir şey yapacağım. Döveceğim onu ya. Of çok gıcık. Böyle böyle böyle. Aa, benim burada kimse bırakamaz. Ben ne yapacağım şimdi burada? Ben burada ne yapayım ben? Böyle oturayım mı? Boş boş oturmam mı gerekiyor illa benim? Of ben ne yapacağım? Gıcık oldum. Onu bir yakalasam, onu bir yakalasam öyle bir döveceğim ki. Görecek o. Görecek o bir günü. O görecek. Onu bir yakalayacağım böyle. Böyle saçını başını, saçını başını. Boks yapacağım ona böyle böyle. Ben zaten çok iyi boks yaparım. Böyle döveceğim onu. Böyle bir döveceğim, bir döveceğim böyle. Görecek gününü o. Oo, nerede ya? Nereye gitti? Kapıyı da kilitlemiş. Kapıyı da kilitlemiş. Abi kapıyı kilitlemesi olmuyor sanki. Onu bir gün yakalayacağım. Onu bir gün yakalayacağım. Öyle bir döveceğim ki. Şu an çok sinirliyim. Görecek o bir gün gününü. Görecek. Neyse ben de uyumaya çalışayım. Of. Of. Ya uyumaya çalışacağım artık. Ne yapayım burada? Aa, aa, aa. Kim geldi ya? Bunlar kim ya? Of. Kim geldi yine? Oh, gidiyorum ya buradan. Uf, burada kalayım. Yani bir rahat bile yok ya. Bir rahat bile bırakmıyorlar ya insanda. Of yani ne yapacağım artık? Burada uzanıp uyuyacağım. Ah, ne oldu? Ne oldu? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor burada? Gelin efendim, ben polisim, sizi alacağım. Yerde zaten o pilotu da yakaladık. Gelin artık buradan çıkabilirsiniz. Gerçekten mi? Evet gerçekten. Yay. Yay, gideceğim artık. <gasps> Kavuştum sonunda. Brookhaven'da değilim ama benim Brookhaven'a uçak bileti alayım hemen. Hemen Brookhaven'a uçak bileti alayım hemen. Hemen hemen hemen. Şuradan. Alo. Alo. Ben Brookhaven'a uçak bileti almak istiyordum da. Tabii ki efendim. Tamam. Hemen geliyorum oraya doğru. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Tamam efendim. Koş koş. Ah, bisiklet buradaymış. Hemen bir tane bisiklete bineyim gideyim bari. <gasps> Artık burada Brookhaven'ıma gideceğim ya. Merhaba, ben uçak bileti almıştım Brookhaven'a. Tamam. Şöyle şu taraftan geçebilirsiniz. Tamam. Ay ama. Ay. Valla o pilot da ilk yakalanmış yani. Haberlere çıkmış. Görüyorum. Yani pilot ilk de haberlere gitmiş yani. İlk de polise gitmiş. Geçen ben de yolda bırakmıştı. Dövecektim onu, böyle saçını başını yalacaktım. Buraya gelmek için 10 saatlik yolculuğa gelmişti. Çalışmak için. Ve orada bırakmıştı. Her bir şeyi bırakıyor ya. Bu ne ya? Allah Allah. Allah Allah. Aa. Her bir şeyi bırakıyor. Bu ne be? Aa. Herkesi bırakıyor. Herkese. Vallahi bir gün bu böyle bir döveceğim onu. Bir döveceğim böyle. Saçını başını dolacağım onu. Böyle bir saçını başını alacağım. Böyle böyle saçını başını alacağım böyle. Zaten hep geliyor böyle. Bir saçını başını alacağım onu. Bir saçını başını alacağım. Görecek o. Görecek o. Göreceğim onu. Göreceğim onu. Gelsin de benim yanıma bir daha bir uçakla bırakma gelsin. Saçını başını alacağım onu. Görecek o. Zaten bir daha onun uçağına da binmeyeceğim. Saçını başını alacağım onu ya. Allah Allah. Bu ne be? Neyse. Ay. Allah Allah. Her gün geliyor diyor ki merhaba ben hapishane. Her gün hapisten çıkıyor be. Bu ne be ya? Bu ne be? Her gün hapisten çıkıyor. Her gün hapse giriyor. Bu ne be? Allah Allah.
Ay sonunda. Sonunda gidebileceğim. Sonunda gidebileceğim. Brookhaven'ım, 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 Brookhaven'ım. Canım Brookhaven'ım. Bir saat geçer. Pardon, 10 saat geçer. Ay. Geldik herhalde, bakayım. Gelmişiz. Gideyim bari. Ay, Brookhaven'a geldim. Ben şu an üstlerimi de giyineyim hemen. Ha, gideyim. Allah'ım, Brookhaven'ıma geldim mi? Geldim mi Brookhaven'ıma? Bakayım hemen. <gasps> Brookhaven'ımdayım. Wow, Brookhaven'dayım. Gerçekten Brookhaven'a gelmiştim. Ay Brookhaven'ım, seni çok özledim. Hemen evime gitmek istiyorum. <gasps> Ay bu kim be? Evimin önünde duruyor. Ban. Hemen banladım onu. Ay. Oy evim evim, güzel evim valla. 2 gündür uyuyamıyordum valla. Nerede uyuyabilirsem uyuyacağım artık. Uyuma vakti. Ay çok rahat. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Sizi çok seviyorum. Kanala abone ol. Abone olun işte ya. Kanala abone olun. Basmaya. Allah Allah. Hadi bye bye. Görüşürüz yine başka bir gün. Hadi bye bye. Sizi çok seviyormuş Zeynep. Size bir söyleyeyim de. Hadi bye bye ya. Hadi bye bye. Yarın yine görüşürüz. Goodbye, goodbye. Mua.